Hüsnü.
Abi.
Usta dur.
Zeliş'im nerede? Kızım, kızım Zeliş'im nerede?
Abi. Şimdi bitti muayene. Bir bakayım ben müsait. Abi dur.
Kızım, kızım!
Abi hayır.
Dur usta dur.
Hüsnü dur dur.
Kızım, kızım.
Tamam buradayız tamam. Bir nefes al.
Zeliş. Baban.
Gelmesin. Gelmesin. Sakın babam içeri gelmesin.
Zeliş. Canım. Bak çok korkmuş o da. Merak etmiş seni.
İstemiyorum. Abla istemiyorum. Kimse gelmesin ne olur abla. Kimse girmesin. Abla. Abla. Abla sakın ne olur abla alma içeri.
Tamam. Tamam canım.
Alma abla içeri lütfen abla.
Zeliş. Zeliş tamam. Tamam. Bak ben şimdi bak bana. Ben söyleyeceğim. Beklesinler. Kimseyi istemiyor şimdi diyeceğim. Tamam mı? Sen sakin ol. Sonra görüşürsünüz. Tamam mı?
Hayır, hayır beklemesinler. Abla gitsin, gitsin herkes gitsin ne olur. Ben kimseyi görmek istemiyorum abla. Ben istemiyorum abla gitsinler.
Tamam. Tamam. Tamam.
Abla, abla lütfen gelmesinler.
Tamam Zeliş. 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 Zeliş tamam.
Abla lütfen.
Sen nasıl istiyorsan öyle olacak. Tamam mı?
Tamam.
Tamam sen sakin ol. Ben gideceğim haber vereceğim şimdi. Tamam mı?
Tamam.
Zeliş kızım.
Abi gelmesin dedi.
Ne? Nasıl yani?
Yani iyi değil. Görmek istemiyor kimseyi. Şimdi çok sarsıldı. Üstüne gitmeyelim derim ben.
Tamam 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 tamam. Bekleyelim Hüsnü. Bekleyelim.
Usta.
Zeliş, Zeliş'im çekil, çekil Zeliş'im.
Abi.
Zeliş'im. Kızım.
Gelme çık. Gelme çık, gelme. Gelme baba. Gelme baba çık ne olur gelme baba.
Mesut.
Kızım.
Baba ne olur. Baba ne olur.
Yavrum Zeliş'im.
Baba ne olur çık. Çık yaklaşma bana ne olur baba istemiyorum. Baba ne olur gelme baba gelme çık. Çık baba çık.
Kızım neden?
Çık gelme gelme beni böyle çık.
Tamam. Tamam çıkıyor.
Çık baba gelme beni böyle çık.
Çıkıyor şimdi abi.
Usta hadi bak daha kötü olacak böyle hadi.
Çık istemiyorum çık ne olur çık.
Kızım neden? Kızım neden?
Baba görme beni böyle ne
Neden?
Tamam canım tamam tamam çıkıyor şimdi abi ne
olur çık. Çık
Hadi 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 Hüsnü
olur.
istemiyorum.
hadi hadi.
Hadi usta hadi.
Çık baba çık çık.
Bırakın tamam. Tamam sakin ol. Sakin ol şimdi rahatlayacaksın.
Gel usta.
Kızım.
Gel otur şöyle.
Gelmesin dedim istemiyorum.
Zeliş'im. Zeliş'im.
Usta tamam gitmeyeceğiz üstüne kolay değil. Dur Allah'ını seversen dur.
Sakin olman lazım Hüsnü. Hele de şimdi yani.
Senin yüzünden gelmiş bulmuş beni Giray. Babam beni unutmasın. Sen de unutma beni dedi. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden baba.
Benim yüzümden usta. Benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden.
Usta. Usta.
Engin. Ne yaptınız evlat?
Hüsnülerin evine geldik. Aileye haber vereceğiz.